Risk, ne yaptığınızı bilmediğinizde ortaya çıkar. Bir şeyin değerini onu alabileceğiniz fiyatla değil, onu satabileceğiniz fiyatla ölçersiniz.
Evet dostlar, yepyeni bir Pi videosuyla tekrar karşı karşıyayız. Şimdi ben neden Pi'ye bu kadar çok önem veriyorum? 20 Şubat'ta listelenecek ve gün be gün her gün çok heyecanlı açıklamalar yapılıyor arkadaşlar. Global şeyle ilgili de sosyal medya hesaplarıyla ilgili de Pi'nin ne kadar güçlü bir iletişim ağı olduğunu her geçen gün biz sosyal medya hesaplarından görmüş oluyoruz. Dün gördüğüm bir araştırmada 4 milyon 300 bin kişinin son günlerde Pi'yle ilgili etkileşim oluşturduğunu, dünya genelinde Pi'yle ilgili bir etkileşim yarattığını X'te görmüş olduk arkadaşlar. Bunun ne kadar önemli bir şey olduğunu düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Sadece X için. Düşünebiliyor musunuz? YouTube, sosyal medya mecraları var, Facebook, buna benzer şekilde Instagram, TikTok ve buna benzer şekilde daha birçok sosyal medya ve internet ortamında Pi'yle ilgili muhteşem ötesi haberler geliyor arkadaşlar. Şimdi gelelim konumuza. Pi nasıl bir fiyatlama görme ihtimali var konusuna. Ben bir önceki videoda, daha önceki paylaşımlarımda da 5 dolar ile 300 dolar, 700 dolar olma olasılığını bahsetmiştim. Fakat bunu da böyle gittiğim yerlerde böyle hani hayal kırıklığı, hayal mahsuru olmasın diye tek tek açıklayarak anlatmaya çalışmıştım. Geçenki yaptığım araştırmada olumsuz bazı cümleler kurulmuş 17 ile 20 dolar arası. Bunun benim kendi görüşümden ziyade Medium'daki yaptığım araştırmalarda biliyorsunuz bir şirket profilini ya da bir projenin Medium'daki öneminin ne kadar önemli olduğunu herkesin bunu bir şekilde bir yerinde tahlil edip görmesi lazım arkadaşlar. Medium'daki gördüğüm araştırmalarda Pi'nin işte arzı piyasaya çıkacak, işte unlock dedikleri yani kilitsiz trade'de kullanılacak arz miktarıyla beraber piyasadaki trade ile beraber birim fiyatını değerlendirilen bir fiyat segmentinden bahsettim arkadaşlar. Ben bu olasılıkların olma ihtimali ya da olmama ihtimalini Medium'daki tarafa biraz daha önem vererek açıklamaya çalıştım. Buradan yanlış anladılar. Ve bununla ilgili de size burada bir düzeltme yapmak istedim. Ben de isterim ki arkadaşlar, elimde o kadar yıllardır 2019'dan bu yana Pi Network var ve kazımını, madenciliğini yapıyorum. Ve herkes gibi bireysel de değil. Ben 2021 yılından bu yana hem burada video çekiyorum, hem gittiğim platformlarda bununla ilgili çalışmalar yürütüyorum, hem gruplara destek veriyorum, hem de insanlara bunu anlatmaya çalışıyorum. Ve bunu da 2021 yılından bu yana 500 belki de 1000 tane ortamda bunu anlatmışımdır. Ve bununla ilgili de çok linçler yedim arkadaşlar. Buralarda çok büyük linçler yedim. Bunu da bir şekilde aklınızın bir köşesinde tutmanız lazım. Beni eleştirirken, bana olumsuz yorum yaparken ya da bana X'te ya da buralarda herkes değil tabii ki binlerce kişi yorum yapıyor. Binlerce kişiden çok pozitif yorumlar alıyorum. Fakat unutmayın ki ben eleştiri yapanlar da olsa 1000 kişiden 3 kişi olabilir. Ben o eleştiri yapanlara şunu söylemek isterim. Ben en son bundan 2-3 video önce çektiğimde, bir video çektiğimde hatırlarsanız birkaç Türk fenomen dalga geçip kahkaha atarcasına bu projenin sahte olduğunu, bu projeye destek vermelerinin olanaksız olduğunu, bu projeyi kim destekliyorsa da bu sahte ve scam projeye destek verdiğini açıkladıklarında sizin gidip onlara eleştiri yapmanız lazımdı arkadaşlar. Bu da bir dipnot olarak size öz eleştiri olarak sunuyorum. Kendinize bu eleştiri yapanlar bir kere oturup öz eleştiri yapmaları lazım. Şimdi gelelim şu fiyat segmentine ve kurumsalların işte bu yani hani büyük kurumsalların buna bakış açısına. Bildiğiniz üzere büyük bu Pi Network her borsada listelenme olayına biraz sıcak bakmıyor. Özellikle <clears throat> dijital yetkinlik ya da bölgesel olarak ülkelerin dijital para yetkisi vermiş, sertifikası almış ülkelerde veya onun çalışma yürüttüğü borsaları da yetki belgesi sorgulama kısmını oluşturuyor. Bununla ilgili işte KYB denilen, Türkçesini söyleyeyim, KYB denilen veya MiCA denilen buna benzer şekilde dünyanın belirli noktalarında bu borsaların bu yetkilere şeyi var mı? Yani bu yetkilendirme işleminde bu regüle edilen kısımlarda yetki belgeleri var mı? Bunlara çok önem veriyor. Bu mihmande borsalarda bu şekilde listelenme yapmaya çalışıyor. Şimdi bu iş kanıtları çok önemli arkadaşlar. Neden çok önemli? Çünkü tokenin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Ne kadar önemli ve bakış açısının ne kadar önemli bir noktada olduğunu gösteriyor. Neden? Kaçak para veya illegal paranın piyasada dönmemesi için. Tamam mı arkadaşlar? Yani kimde bunun nasıl alım satım yapılacağını veya başka şekilde bilinmeyen cüzdanlara aktarılması, bilinmeyen cüzdandan oraya aktarılması gibi yani illegal ortamın içerisinde Pi Network olmak istemiyor. Benim yaptığım bir araştırmada arkadaşlar 2083 tane şirketin aslında kurumsal olarak buna bakış açısı içerisinde olduğunu görmüş olduk. Şimdi bunların isimlerini ben burada telaffuz etmek istemem. Bununla ilgili kendiniz de araştırma yapabilirsiniz. Kurumsal şirketlerin yatırım kısımlarıyla ilgili bazı biliyorsunuz bazı web sitelerde bunlar kelimeleri aradığınız zaman çıkıyorlar. Gördüğüm kadarıyla arkadaşlar birçok borsanın bununla ilgili ilgilendiği ve inovasyon sağladığını görmüş olacaksınız. Bu mihmande arkadaşlar fiyat olarak ne görebiliriz? Ben de çok merak ediyorum arkadaşlar. Çok merak ettiğim bir konu. Çünkü neden? Bitcoin'in tam bir şekilde şöyle bir bakış açısı yaparsak Bitcoin'in dominans değeri şu anda 60'ların üzerinde ve Bitcoin'in bu önceki Bitcoin dominanslarına bakarsanız halving döngüsünden 6 ay 8 ay sonrasına Bu dönemlerde mega rally başlattığı ve dijital paralarda inanılmaz yükselişler yaptığını görmüş oluruz. Acaba Pi Network'ün takımı tam bu döneme mi denk getirdi? Bu dönemi tam böyle tahlil ederek, teknik olarak da tahlil ederek, kurumsallarla yaptığı toplantıları da ele alarak tam bu döneme mi denk getirdi? Bunları da sorgulamıyor değilim arkadaşlar. Bir şekilde araştırıyor muyuz? Evet, bunları araştırıyoruz. Güzelce tahlil ediyoruz. Bu nedenle benim buradaki sonuca geldiğim nokta şurası. Listelendiğinde elimdekilerin tamamını çıkmama taraftarıyım. Ne kadar bir fiyatlama göreceğiz? Ben de merak ediyorum. Şöyle bir olasılık olma ihtimali var. Ben kimseye yatırım tavsiyesi vermem. Herkesin kural ve kaideleri, trade'leri kendisine aittir. Kimseye biz buradan bunu yapın, şunu yapın diye de böyle olası bir şekilde öngörü veremem. Ama şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Önceki dijital paralarda baktığınız zaman ilk listelemelerde o likiditeyi almaya çalışıyor takımlar veya kurumsallar. Akabinde büyük borsalar listeleyecekse peyderpey yükseltip bir anda hızlı bir şekilde yükseltip sonra bu tip büyük borsalarda listeleme olayı oluşuyor. Hangi borsalardan bahsettim? Buradaki bahsettiğim borsa iki tür var. Birisi Binance, birisi Coinbase. Bu ikisi top level borsalardır arkadaşlar. Unutmayın bu dediğimi. Hele hele Amerika'da büyük hisse senedi toplayıcılarının veya trade yapılan kısımlar var arkadaşlar. Robinhood var. Robinhood gibi borsalar da bunu listelerse tadından yenilmez. Unutmayın bunu. Onun için acele etmemek en iyi yol haritasıdır. En iyi çözüm yoludur. Ben kendi stratejimi anlatmaya çalışıyorum. Size diyeceklerim bu kadar, çok sıkmak istemiyorum. Bir sonraki pay videosunda tekrar görüşmek dileğiyle. Desteğinizi her zaman elinizden geldiği kadar yani önünüze koyup benim yaptığım videolara destek verirseniz, paylaşırsanız çok iyi olur. Desteğiniz çok önemli bu konuda. Çünkü ben karşılıksız bir şey yapıyorum. Kimseden bir beklentim yok arkadaşlar. Bununla ilgili de reklam almıyorum. Bana bir, bir buçuk ay önce payla ilgili bir tane meme coin'ini bana dediler reklamını yapar mısınız? Yapmadım. Niye yapayım? Neden insanların parasını iç edeyim? Böyle ahını alayım. Böyle işlere ben girmem. Böyle işlerde de yerim yok. Hiçbir reklam anlaşmasında yerim yok. Ben burada kimseden para almıyorum. Pul, bir para pul hiçbir şey beklenti içerisinde değilim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle.